Herkese merhaba. Bugün bir kutu açılışı ve ürün incelemesi videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda atölye için yeni aldığım Canon E O S M elli Mark iki modelinin kutu açılışını yapacağız. Bu Premium Vlogger Kit diye geçiyor. İçerisinde mikrofonu, kendi üç ayağı, kamerası, lensi, hafıza kartıyla beraber tam bir vlogger kiti olarak dizayn edilmiş, Canon'un dizayn ettiği bir set. Birazdan bunun açılışını yapacağız ama hemen önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Velespitnet'in bir tane Instagram hesabı var. Instagram hesabını takip ederseniz, ayrıca Velespit nokta net organizasyonun devam etmesi için bütçeniz doğrultusunda kanalımın katıl butonuna tıklayarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu kanalda hayata geçirilen tarzda projelere de ihtiyacınız varsa iletişim bilgilerim videonun açıklamalar kısmında yazıyor. Girip oradan bakabilirsiniz. Şimdi gelin dilerseniz lafı çok fazla uzatmadan hemen yeni kameramızın kutu açılışını yapalım ve ardından bir test videosu çekelim. Aslında bugünkü videonun amacı bir test videosu çekmek. Uygun stüdyo ışıklarıyla bu kamerayla nasıl optimal görüntü kalitesi yakalanır onu irdeleyelim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi kameranın kutusunu açmadan önce hemen neden böyle bir kameraya ihtiyaç duyduğumu size kısaca anlatmak istiyorum. Birkaç sene önce İzmir'de müthiş bir sel felaketi olmuştu. O sel felaketinden en çok etkilenen bölgenin içerisindeydi benim dükkanım ve yaklaşık göğüs hizasına kadar, bu hizaya kadar atölye tamamen su altında kaldı. Zaten kanalı o zamandan beri takip edenler bununla ilgili bir video çekmiştim, atölye baştan nasıl kurulur diye ve atölyenin içindeki e, felaketin durumunu belgelemiştim. E tabii ki o zaman da benim bütün e, görüntü ve ses donanımlarım o selle beraber maalesef yok oldu, gitti. Bugünün parasıyla yaklaşık sadece kamera ve objektifler yüz yüz on bin lira civarında tutan bir masrafa yol açtı bana. E tabii ondan sonra ben video çekmeyi kesmedim. Videolarıma bu emektar kameramla Canon altı yüz elli D ile devam etmeye başladım. Ve bugüne kadar da o kamera bizi buraya getirdi. Ancak birazcık da çağa ayak uydurmak gerekiyor. Dikkat ettiyseniz son birkaç videodur artık e, projelerimi dört K çözünürlükte yayınlamaya başladım. Bunu yaparken de telefonumu kullanıyorum. Tabii ki dört K çekmenin bir takım avantajları ve kolaylıkları oldu. Her şeyden önce çok büyük bir görüntü alanına sahip oldum. Bu da daha rahat kesme biçme yapmamı sağlıyor. Daha rahat croplama yapmamı sağlıyor. Çünkü benim bu kameram Full H D çözünürlükte, bin seksen piksel çözünürlükte video yakalayabiliyordu.
Ama dediğim gibi telefonun da objektifi çok küçük. Oradan içeri giren ışık çok küçük. Yani çok daha kısıtlı imkanlarla video hazırlayabildiğimi fark ettim. Ama hazırladığım dört K videolar çok güzel tepkiler aldı işin açıkçası. Bunu hem yorumlarda görüyorum hem de izlenme sayılarında görüyorum. Dolayısıyla ben de artık böyle bir yatırım yapmanın vakti geldi diye düşündüm. Bu kamerayı bugün bir elektronik mağazasından satın aldım. Şimdi birazdan açacağız bunu. Hatta lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Açmaya başlayalım. Böylelikle çok daha kaliteli, çok daha güzel içerikler sunmaya başlayacağım size. Bu da Velespit nokta net organizasyonunu bir adım daha ileriye götürecek diye düşünüyorum. Tabii ki bu sadece kamerayla olmuyor. Bunun için içerik üretmek gerekiyor. İçerikle beraber siz takipçilerin de birazcık destek olması gerekiyor. Sadece izlediğiniz videoları beğenip paylaşmanız bile benim için müthiş bir destek. Gelin şimdi derseniz açalım. Az önce de dediğim gibi bu kamerayı Canon YouTube vloggerları için çıkartmış. İçerisinde mikrofonu, tripodu, her şeyi var. Tabii, tabii ki ben vlog hazırlamıyorum ancak içerisinde mikrofonunun olması, kendi minik bir tripodunun olması ve ahtapot tripodlardan, her tarafa sarılabilen tripodlardan büyük avantaj. Bunları kendi projelerimizde kullanacağız. Bir tane kullanım kılavuzu çıktı. Rode'un Video Micro denilen bir shotgun mikrofonu. Bir tane Gorilla Pod bir K kiti ve kamera. Ben de daha ilk defa açıyorum kutusunu. Buradan Canon'un şeyi çıktı. Ya burada yazıyor bir takım şeyler de size şimdi teknik detaylarla boğmayacağım. Çünkü bu kameranın bir milyon tane YouTube'da videosu var. Bütün teknik özelliklerin bütün detaylarıyla anlatıldı. Birazdan biz bir tane deneme çekimi yaparız. Orada esasında kameranın yeteneklerini daha net görmüş olacağız. Tabii ki bu bunun için söyleyebileceğim en güzel özellik dört K video çekiyor olması, yirmi dört nokta bir megapiksel bir sensöre sahip. Ayrıca e, Wi-Fi üzerinden doğrudan YouTube'a canlı stream yapabiliyor. Dolayısıyla hiçbir ekipman kesme biçme işlemi olmadan doğrudan internete bağlanarak canlı yayın yapabiliyorsunuz bu kamerayla. Tripod'dan başlıyorum. Kullanım kılavuzları vesaireler, hiçbir zaman ilgilenmeyeceğimiz şeyler. Buradan bir ansiklopedi çıkıyor. Kocaman bir kullanım kılavuzu. Kaç sayfa? yedi yüz on beş sayfa.
Şunları çekelim şöyle. Mikrofonu açalım. Rode'un bu mikrofonu Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle internette bin sekiz yüz liraya satılıyor. Kendi pop filtresi üstünde. Bu shotgun mikrofonun çalışması için ekstra bir güç kaynağına gerek yok. Doğrudan kameraya bağlayıp çalıştırabiliyoruz. Bunu da koyalım böyle. Sırada kamera. Burada çeşitli uygulamaların ve sürücülerin bulduğu bir tane kompakt disk çıktı. Çeşitli dokümanlar, garanti belgesi, bir tane enerji kablosu şarj aleti için, dolayısıyla bir tane şarj aleti, kameranın objektifi, batarya, bir tane Ultima Pro otuz iki gigabayt bir hafıza kartı çıktı içinden. Kamera. Benim eski <laughs> kamerayla kıyaslandığında gayet küçük. Canon seçmemin sebebi benim bütün bu zamana kadar kullandığım, bin dokuz yüz doksan dörtten beri kullandığım bütün kameralar Canon. Dolayısıyla elimdeki bütün lens kitleri de Canon. Kameranın en önemli güzelliklerinden bir tanesi eski E F ve E F S serisi bütün lenslerimi, selden kurtulan bütün lenslerimi bu kamerayla uygun adaptörlerle kullanabileceğim. Çünkü bu kamera onları destekliyor. Bu kameranın, bu Premium Vlogger Kit'in Türkiye'deki satış fiyatı Temmuz yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle on üç bin beş yüz T L civarında. Bu paraya alınabilecek makul fiyatlı bir kamera yani ve YouTube'a içerik üretecekseniz ve bu işe ilk defa başlıyorsanız ben kesinlikle böyle bir kiti size tavsiye etmiyorum. Ancak yine de yeni başlayanlar için bir tavsiye isteyen olursa da Sony kameralara bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ben uzun yıllardır Canon kameralar kullandığım için gerek fotoğraf makinesi gerek video kamera Canon'un bütün davranış şekillerine hakim olduğumu düşünüyorum. O yüzden gittim Canon'u seçtim. Ayrıca dediğim gibi E F ve E F S serisi lenslerimi de bu kamerada kullanmaya devam edeceğim. Çünkü onlar da çok büyük bir yatırım maliyeti oluşturuyor. Şimdi gelin dilerseniz hem freze tezgahında hem torna tezgahında birkaç deneme yapalım. Kamerayı da yaklaştıralım, uzaklaştıralım, çeşitli görüntüler almaya çalışalım. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl sonuç verecek. Hep beraber izleyip göreceğiz birazdan.
Bugün size projelerde bundan sonra kullanacağım yeni kamera hakkında bilgi vermek için bilgilendirme amaçlı küçük bir video hazırlamak istedim. Az önce de izlediğiniz birkaç tane deneme çekimi de yaptım. Bundan sonra videoları bu kamerayla çekeceğim. Emektar kameram ise artık gerçekten emekliye ayrılacak. Bu video için söyleyecek fazla bir şey kalmadı. Beni yine her zamanki gibi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir çan resmi var. Oraya tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bundan sonraki projelerde yeni kameramızla tekrar karşınızda olacağım. Bir dahaki videoyu sabırla bekleyiniz. Şimdilik hoşça kalın.